Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar. Trabzonspor takımımız biraz önce Adana Demirspor'la karşılaştı. Tabii dört birlik bir skor, galibiyet güzel oldu. Yüzümüzü biraz da olsa güldürdü. Bu kaos ortamında, bu sıkıntılı süreçte sabah çekmiş olduğum videoda da söyledim sizlere. Bir galibiyete ihtiyacımız var arkadaşlar. Hem moral anlamında hem kenetlenme anlamında ufak bir kıvılcıma ihtiyacımız var dedik. Nitekim maçtan sonra taraftarlar oyuncularımızı çağırdılar, şarkılar, e, türküler derken bir hava geldi. Şimdi tabii e, değerlendireceğim maçı, ilk yarıyı, ikinci yarıyı, hamleleri, kadro tercihini Trabzonspor takımımız için önemli bir galibiyet oldu. Emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler. Orhan Ak e, bir maçlıktı. E, Orhan Hoca da bu maçtan sonra muhtemelen röportajda da söyleyecektir. Bırakacak arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte takım tabii e, kongreden sonra büyük ihtimal yeni bir hoca gelir. Altyapıdan artık bir hocaya mı verirler görev, onları göreceğiz ama biz bir maçı değerlendirelim. Öncelikle tabii kadro tercihine bir gelmek istiyorum. Şimdi ben bana göre benim düşüncem Orhan Ak'ın çıkartmış olduğu kadro Abdullah Avcı'nın kadrosuydu arkadaşlar. Benim düşüncem bu şekilde. Bilmiyorum ne düşünürsünüz. Kalede Uğurcan Çakır, Denswil'in bir sıkıntısı vardı. Bakasetas, Trezeguet aynı şekilde sıkıntıları vardı. Kadroda yoklardı. Sağ bekte Perez, sol bekte Larsen ki ben hani Vitor Hugo artı stoperde Batra. Orta sahada Siopis, Doğucan, önlerinde Yusuf Yazıcı, solda Badri, sağda Abdülkadir Ömür, ileride de Maxi Gomez. Kadro bu şekildeydi. Bu bana göre Abdullah Avcı'nın kadrosuydu ve maalesef hani ilk yarı rakip on kişi kalmasına rağmen kötü oynadık. Evet, bir sıfır öne geçtik. Tamam, birkaç tane pozisyon yakaladık. Daha sonra rakip on kişi kaldı. Rakip on kişi kaldığında bizim fişi çekmemiz lazımdı arkadaşlar. Şimdi ben maçın gidişatını konuşacağım. Evet, bu ortamda galibiyet zor, konsantre olmak zor, kafalar dağıldı. Eyvallah, ben de anlayabiliyorum ama ne olursa olsun o sahaya çıkan futbolcu maçı kazanmak zorunda abi. Gazozuna dahi olsa Trabzonspor takımının formasını giydiğin zaman o maçı kazanman lazım. Şimdi bana göre ilk yarı çıkan kadroda kadro tercihinde hatalar vardı. Gördünüz. Lazar Markovic, Visca, Marek Hamšík gibi futbolu bilen adamlar sahaya girdiği zaman neler değişti? Şimdi maç e, maçın başına golü attık. Bir tane Abdülkadir Ömür vurdu, direkten döndü. Emre Akbaba kaçırdı. Belhanda kaçırdı. Belhanda bir tane vurdu, kırmızı kart gördüler. Zaten maçın seyri kırmızı kartla beraber değişmişti arkadaşlar. Çünkü biz e, özellikle ilk yarı ben hangi takım on kişi bunu hani dışarıdan ilk defa izlesem deseler ki ya kırmızı kart oldu, şöyle bir kim gördü demeseler bana, derim ki Trabzonspor'dan kim atıldı. Gerçekten eksik oynadık gibi oynadık. Normalde kendi sahandasın, skor avantajın var. Sen rakibi bunaltamıyorsun. Rakibi darlayamıyorsun. E öyle olduğu zamanda da tabii ki de e, geri çekildin. Rakip pozisyonlar buldu. Uğurcan Çakır'ın yediği gole geleceğim ama e, çok net üç tane dört veyahut da dört tane kurtardığı top var arkadaşlar. iki tane ilk yarı, bir tane özellikle maçın başı Emre Akbaba'nın şutu parmak uçlarıyla çeldi mesela. Onu dokunmasa, gol olsa maç çok farklı yere gider.
Belhanda orada belki tokat atmaz. Bakın maçın seyrini değiştiren hamleler bunlar. Kaptanın yapmış olduğu müdahaleler önemli müdahalelerdi. Bana göre ilk yarı sahada ayakta duran tek isimdi. Yediği golde hatası var. Orada artık karambolden görmedi mi ne yaptı bilemiyorum ama o golü yememesi lazım. İçeriye bıraktı topu. O topu her türlü Uğurcan Çakır ayarındaki bir kalecinin çıkartması lazımdı. Orada evet yediği golde hatası var ama ona, ona kadar üç tane de iyi pozisyon çıkarttı. Kadroya şöyle bir baktığımız zaman hani oyun anlamında yani e, sistem, e, taktik, strateji anlamında ben ilk yarı takımımızı hiçbir şey göremedim arkadaşlar. Özellikle rakibin teknik direktörü Montella oyuna mükemmel bir zamanda iki tane değişiklikle bir müdahale etti. Oyun sistemini değiştirdi. Mesela Emre Akbaba ve Belhanda ile çift santrafor gibi, böyle santraforsuz gibi oynuyordu pardon. Sanki beş beş gibi dizilen bir takım vardı. on kişi kalınca ileriye çıkabilme adına ileriye pivot bir santrafor attı Montella. Mesela e, N D I'yi koydu. Arkasından arkadaşlar ona attıkları toplarla da ileride çoğalmaya çalıştılar. Gerçekten çok iyi bir hamleydi. Maçı getirebilecek bir hamle yaptı. Nitekim devreye de bir bir berabere kaldı. on kişi oynayan bir takım geldi, golünü attı, pozisyonlar yakaladı. Pozisyonlar üretti ve Trabzonspor takımı bana göre bugün ilk yarıyı çöp attı. İlk yarı bizim daha farklı bir şekilde maçı bitirmemiz lazım. on kişi kalmış, bir sıfır öndesin. Açık veriyor takım sana. Hani önde basmaya çalışıyor. Biz ilk yarıyı boşta geçirdik. İkinci yarı zaten e, maçtan önce yazılmış çizilmiş bir değişikliğe gidildi. Visca olsun, Hamşik olsun, Lazar Markovic olsun, bu oyuncu Umut Bozok olsun. Bu oyuncu zaten maçtan önce kulübede ise gireceğini biliyoruz. <clears throat> Bana göre bu oyuncuları girerken aldıkları zamanlama da yanlıştı. Kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Ben gördüğümü söylüyorum. Orhan Ak e, dört birlik bir galibiyetini aldı. Görevini tamamlamıştır. Biz teşekkür etmek zorundayız. E, teşekkür etmemiz de gerekiyor. Çünkü görevini sonuna kadar layıkıyla getirdi. Şu ortamda takımı maça hazırladı. Oyuncularımız çıktı. Topunu oynadı. Ama tekrar söylüyorum arkadaşlar. Oynanan oyun kesinlikle ve kesinlikle Trabzonspor takımının istediği oyun değildir. Bu oyun tabii bu, bu gün ben bunları konuşuyorum ama ben bugün oyun aramıyorum tabii ki de. Bugün sonuca kilitlenmemiz lazımdı. Bu sonuç olumsuz bir sonuç olsaydı ilk yarı düdük çaldı hakem, tribünlerin sesini duymuşsunuzdur. Yuhlama sesleri evde izlerken ben duyabildim. Bugün bizim galibiyet almamız gereken bir maçtı. Nitekim galibiyetimizi aldık. Yüzümüz gülüyor. Bir kenetlenme, bir özgüven kaybı var takımda. Bunu net bir şekilde görüyoruz. Şut atacakken atamıyor. Adam geçecekken geçemiyor. Yani defansa geçeyim, aman gol yemeyeyim, hata yaparsam taraftar bana ne der gibi taraftarları dinleyen bir oyuncu kitlesi var şu anda. Ama bu kadro iyi bir kadro. Bakın Visca, Lazar Markovic, Marek Hamšík geldi. üç tane oyuncu gelmesiyle beraber kadro derinliğinde Bakasetas, Trezeguet de geldiğini düşündüğünüz yerde muazzam bir kadro bence. Bu ligin çok üstünde bir kadro mu? Kadro evet, otuz sekiz puanı var. Bakın bu oyuncular, bu transferler yapan Abdullah Avcı'ydı. Abdullah Avcı bence bu kadroyu bir arada tutamadı. Sakatlıklar neden oluyor? Niçin sakatlık oldu bu kadar? Bu transferler yapıldı. İşte e, bana göre İyi transferler kağıt üzerinde ama arkadaşlar maalesef e, oynatamadık. İstenileni veremedi oyuncular. Mesela örnek vereceğim size. Şimdi maçın kadrosunu konuştuk. Badri, e, Abdülkadir Ömür, Yusuf Yazıcı üç tane on numarayla çıktık. Bana göre bu maçı ikinci yarıya bırakmamızın en büyük nedeni kadro tercihi. Hata bence. Bence hata abi. Neden Galatasaray maçında oynatan Lahtimi kanatta, tek kanat oyuncusu Lahtimi bu maçta oyuna bile girmiyor? Neden bu maçta oynatmıyoruz daha doğrusu? Neden oynamıyor arkadaşlar? Benim kafam karışıyor yani. Bu adam niye oynamıyor mesela şimdi? Neden üç tane on numaraya çıktık? Örnek vereceğim. Kenarda Lazar Markovic var. Visca var Lahtimi'ye gelene kadar. Lazar Markovic hazır bir adam. Hazır bir oyuncu. Tak koy abi. on beş gün. Adalet mi abi? on beş gün e, olmayan Vitor Hugo geliyor. Çat oynuyor. Hüseyin Türkmen oynamıyor mesela. Adalet arıyorsak eğer ilk yarı yapılan kadro tercihinden dolayı maçı ikinci yarıya bıraktık. Benim düşüncem bu şekilde. Kadro yapılanmasına üç tane on numarayla çıktık. Yusuf Yazıcı gol atmış olabilir ama bana göre sahada, şimdi oyuncu performanslarını da konuşalım. Kalecimiz Uğurcan Çakır'la bir başlayalım. Çünkü maç sonu röportajlarını da çok merak ediyorum. Onu da değerlendireceğim. Orhan Akın röportajı çok önemli. Vereceği mesajlar çok önemli. Maç sonu. Şimdi e, maç sonuna geleceğiz yarın. Şimdi Uğurcan Çakır bana göre iyi bir performans sergiledi. yedi golde hatası var. Evet ama üç tane net golü kurtardı. Çok önemli kritik müdahaleler yaptı. Maça tutunmamızı sağlayan birinci isimdi. Larsen ve Perez bana göre iki tane bekimizde sıkıntılı, iyi oynayamıyorlar, tempo yapamıyorlar, ön plana çıkamıyorlar, öne çıkamıyorlar. Özellikle ben Larsen'in yerine hani şimdi Arif kadroda yok mesela. Şimdi ben Twitter'da da yazdım. Arif neden kadroda yok? Biz bu maçlarda Arif gibi değerli bir kardeşimizi, gençlerimize fırsat veremeyeceksek abi ne zaman vereceğiz? Gözünü seveyim. Şu an abi şu an şu maçta her türlü o vermemiz lazım. Biraz genç oyuncuları, gelecek senenin kadrosunu görmemiz lazım. Ya bu kadroya Gmamil şu an mesela neden girdi? Gmamil ihtar çekmiş. Fitili ateşleyen oyuncu olmuş. Abi çek kenara oyuncunu, at dışarıya oyuncuyu, at içeriye genç Arif'ini, at içeriye genç oyuncularını. Bilmiyorum ben mi yanlış düşünüyorum? Lütfen söyleyin sizler de düşüncelerinizi. Yani ben bu şekilde düşünüyorum. Benim doğrularım bu şekilde. Ben oyuncuyu almıyorum kadroya. Neyse stoperde Vitor Hugo ve Batra. Vitor Hugo gene kule gibi geldi. Mükemmel bir kafa vuruşu yaptı. Timingi çok iyi, zamanlaması çok iyi, kafasını çok iyi kıstı. Yerden darbeli kaygan bir zemini de kullanarak golünü attı. Batra ile Vitor Hugo evet e, bence iyi oynamadılar. Pozisyonlar da verdik. Poz- arkalarına da kaçırdılar. Son vuruşları yapacak bir iyi bir oyuncu olsaydı bence defans hattı. Bence bugün vasatın altında kaldı. Siopis ve Doğucan bu ikiliyle oynadığımız her maç bir sıkıntı yaşarız. Allah'a şükür Marek Hamšík iyileşti. Marek Hamšík takıma katıldı. Marek Hamšík'in katılmasıyla beraber çok rahat bir şekilde çok ciddi anlamda nefes alacağız arkadaşlar. Bana göre takımımızın antrenörü girdi diyorum ben. Neden? Çünkü biz bu adama antrenörlük teklif ettik arkadaşlar. Gelecek hani e, gelecek tabii teknik direktör Ben kullanacağını düşünüyorum Marek Hamšík'i ama Marek Hamšík'in gelişi bize ivme kazandıracak. Abdülkadir Ömür istekliydi, arzuluydu. Bir topu direkten döndü. Hani istenilen performansı belki veremedi ama Abdülkadir Ömür bence elinden geleni yapan iyi niyetli bir isim. Badri iyi niyetli bir oyuncu ama bence yetersiz kaldı. Yusuf Yazıcı'ya bir parantez açmam lazım. Yusuf Yazıcı'nın acilen toparlanması lazım. Hal ve hareketlerine biraz dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten çok kaliteli, çok düzgün, çok efendi bir kardeşimiz ama biraz daha kendisini toplaması lazım. Artık sezon bitti. Bizim ondan beklentimiz var. Evet, gol atmış olabilir ama bu golü süslemesi lazım. Bu golü oyunuyla beraber süslemesi lazım diye düşünüyorum. Maxi Gomez bana göre takımımızın en iyi oyuncusu ama bugün Bugün maalesef Maxi Gomez'den de ben beklediğim performansı alamadım. Umut Bozok attı. Sonradan giren oyunculara Visca'ya bir parantez açacağız arkadaşlar. Edin Visca, Lazar Markovic, işte e, Marek Hamšík girdi. Oyunun seyri bambaşka oldu. Ben her zaman şunu söylüyorum. Zaten klasik. Futbol iyi oyuncularla, kaliteli oyuncularla oynanınca güzel. Futbolu bu tarz oyuncularla oynadığın zaman arkana yaslan abi. Kaliteli, işi bilen oyuncular. Bakın arkadaşlar, kadromuz kötü bir kadro değil. Bakın şu an Lazar Markovic'in, Viscan, Trezeguet'in, Bakasetas'ın, işte Marek Hamšík'in, Maxi Gomez'in, yani hücum hattın senin gerçekten çok iyi, çok hareketli bir hücum hattın var aslında. Baktığın zaman şu oyuncu grubundan biz bu kadar kısır maçlar, bu kadar gol pozisyonları nasıl harcıyoruz inanılır gibi değil. Bizim bu kadromuz stoper hattında Denswil, Vitor Hugo, Batra gibi üç tane çok iyi stoper var. Biri yoksa diğerini koy. Sol bekin Eren'i koyuyorsun, Larsen'i koyuyorsun, Denswil'i çekebiliyorsun. Perez, Larsen, Serkan Asan, stoperde Hüseyin var, unutmayalım. Orta sahamızda bir sıkıntı var. Sadece sekiz numaramızda bir sıkıntı var. Kanatları da doldurduk diyelim. Maxi Gomez'i de e, Umut Bozok zaman zaman yedekliyor. Zaman zaman da oynattığı zaman saç baş yoldurmuyor değil arkadaşlar. Maçın özeti bu şekilde. Videoyu yükleyelim kanalımıza. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde yükleyeceğiz. Videoyu yükleyelim. Daha sonra tekrardan Allah nasip ederse yarın zaten e, maç sonu röportajlarına gideceğiz. Merak edeceğiz. Önemli detaylar olacağını tahmin ediyoruz. Videomun sonuna kadar gelen herkese sonsuz teşekkürler. Kemik kitlem, sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.